E, merhaba arkadaşlar, ben Hülya Gökçe, Kadın Muhasebeciler Derneği üyesiyim. E, bugün Kadın Muhasebeciler Derneği olarak e, birinci çalıştayımızı yapıyoruz. Kadın Muhasebeciler Derneğimiz iki bin on beş yılının Eylül ayında kuruldu ve Gülizar Özev Başkanımız e, önderliğinde oluştu bu oluşum. Niye oluştu? Çünkü hem kadın olmaktan kaynaklı hem de mesleği icra ederken karşılaştığımız kadınca bakış açılarıyla değerlendirdiğimiz olumsuzlukları gördüğümüz için, mücadele alanlarında eksiklik hissettiğimiz için, mesleğin içerisinde bir kadın örgütlenmesine ihtiyaç olduğunu düşünerek böyle bir oluşuma gidildi. Ben bu konuda ilk sözü kurucu başkanımız Gülizar Özev'e vermek istiyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Değerli meslektaşlarım, sevgili kadın arkadaşlarım, iki Eylül ile beş Eylül arasında sürmekte olan e, kadın çalıştayımıza hepiniz hoş geldiniz. E, burası Keşan'ın Mecidiye semtinin e, Akbaba Çiftliği. İki gündür buradayız. Çok güzel şeyler oluyor. Çok eğleniyoruz, çok konuşuyoruz, tartışıyoruz. Zor olan bir şey yaşıyoruz aslında. Dayanışmayı ve paylaşmayı. Ee, bu çalıştayda biz e, kadın olmaktan kaynaklı sorunlarımızı, meslek, e, muhasebe mesleğini sürdürmekten kaynaklı sorunlarımızı tartışacağız, konuşacağız, çözüm önerileri üreteceğiz. E, burada kalmayacak sadece bu çalıştay. Bunu e, aktif bir şekilde değerlendireceğiz. Buradan çıkan, çıkan sonuca göre. Yarın da edebiyat söyleşimiz var. E, hem meslektaşım, iki türlü muhasebeci olarak meslektaşım, yazar olarak da hasbelkader meslektaşım, Ee, yazar e, Nurten Arıcı ile benim söyleşim olacak. Ee, Nurten Demirel, pardon yine <laughs> Nurten Dem Nurten Arıcı yanımda, Nurten Demirel orada, ondan oluyor.
Demirel. Hiç önemli değil. O yüzden iki Nurten olunca böyle oluyor.
Evet, evet, evet.
Evet.
Nurten Demirel ile e, söyleşimiz olacak. Ee, devam edecek bu şekilde. E, aşağı yukarı bir dört günlük bir çalıştayımız bu. Dört günlük tatilimiz aynı zamanda. Ee, sizlere geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir konuşma ortamı olsun istiyorum. Teşekkür ederim tekrardan.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Ben e, başkanıma söz vermeden önce e, konu başlıklarımızı okumayı unuttum. Hemen kısaca onları okuyayım. Kadın Muhasebeciler Derneği birinci Çalıştayı. E, bir, mesleki sorunlarda ve mesleki meslek icrasındaki kadınların karşılaştığı sorunlar. E, yönetimlerdeki temsiliyet oranımız, kadın olmaktan kaynaklı yaşamsal sorunlarımız, çözüm odaklı önerilerimiz, son olarak da hareket planının oluşturulması şeklinde beş başlık oluşturulduk. Şimdi sözü arkadaşım Oya Güler'e bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Değerli meslektaşlarım, sevgili misafirlerimiz, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Kadın Muhasebeciler birinci Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz. Çalıştayın sözlük anlamını merak ettim. Şöyle bir baktım. Ekşi Sözlüğe göre diyor ki, bireylerin ortak bir konu üzerinde çalışmalarını, düşünmelerini sağlayan bir teknik. Yeni moda adıyla workshopmuş. Şimdi biz burada e, bu çalıştayı yaparken çalıştayın içeriğine de yeni anlamlar katarak zenginleştirdik. Bu kadın olmanın bir özelliği herhalde. Paylaşımı, birlikte emeği, sevgiyi, dostluğu paylaşarak daha zengin bir içerikle burada bir çalıştay yapıyoruz. Bunun için de ben çok mutluyum. Kendi adıma da, Kadın Muhasebeciler Derneği adına da. Alman filozof, politik ekonomist ve bilimsel sosyalizmin kurucusu olan Karl Marx diyor ki, medeniyet kadın ve erkeğin birlikte yürüyebilmesidir. İşte bu yüzden cehaletin tek korkusu daima ve hep kadındır. Çünkü kadın ne öğrenirse çocuklarına da öğretir. İşte bu nedenle de cehalet kadının öğrenmesini ve aydınlanmasını asla istemez. Günümüzde de bunu yaşıyoruz zaten. Biz Kadın Muhasebeciler Derneği olarak bir yudum su içeceğim, ne olur bana verin, şey yapar konuşurken. Biz Kadın Muhasebeciler Derneği olarak kadınları her türlü baskıya ve şiddete maruz kalmış, hatta sokak ortasında kayıtsızca öldürülen bir ülkenin kadınları olarak, hele hele aydın kadınları olarak, şu andaki konumumuz bu. Bu cehalet zincirini kırmak adına görev ve sorumluluğumuzun bilincinde olmalıyız. Bu anlamda misyonumuz gerçekten çok büyük. Hele hele aydın kadınların. Sevginin, barışın, kardeşliğin hüküm sürdüğü, hakça kazanılıp hakça bölüşülen bir dünya için, eşit ve adil bir düzen için biz kadınların omuzuna bu anlamda yükün yarısı geliyor. Hani deniyor ya, yaşam sizinse, e, yaşamın yarısı sizin hakkınızsa, eylem, mücadelenin de yarısı sizin hakkınız. Biz bu anlamda mücadeleyi sürdürmek durumundayız ve tıpkı yaşam hakkının yarısının bizi olduğu gibi erkek egemen bir toplumda kadınlara bu anlamda daha çok güç görev düşüyor. Bir hepimiz, çoğumuz anneyiz veya anne adayıyız. Çocuklarımıza daha güzel bir gelecek, daha güzel bir dünya, özgür bir dünya yarınlar bırakabilmek için böyle bir mücadeleyi vermek durumundayız. Ve bu mücadeleyi verirken de bunun başlangıç noktasının S T K'lar olduğunu ben düşünüyorum. Kişisel düşüncem de bu, ortalama yapılan eylemlerde de bu. Bu anlamda da kadın muhasebeciler Hep başından beri e, yeni yeni içinizdeyim. E, hep şunu gördüm Kadın Muhasebeciler Oluşumunda, derneğinde. Önce insan kavramıyla çalışılıyor. Bu benim için çok önemliydi. Onun için bu mücadeleyi verirken önce insan kavramını şiar edinmiş Kadın Muhasebeciler Derneği'nde bunun çok doğru bir yer olarak burada başaracağımızı düşünüyorum. Yani bizler şu anda çok doğru bir yerde çok doğru bir iş yapıyoruz. E o zaman hepiniz hoş geldiniz. Hep birlikte yapalım arkadaşlar.
Evet, e, şimdi e, zaten e, kadın olarak hayata iki sıfır geriden başlıyoruz arkadaşlar. E, toplumumuz ne yazık ki erkek egemen zihniyetle yönetiliyor ve kadınların bir meslek icra etmesi çok zor. E, hele hele muhasebe mesleğini icra etmesi iki kat zor. Zaten kadın olmaktan kaynaklı bir sıkıntı yaşıyorken e, bir avukat, bir doktor, bir mühendis, hele kadınlara yapıştırılmış hemşirelik, öğretmenlik, bunları yapabiliyorsunuz ama gerçekten muhasebe mesleğini kadınlara e, yakıştırmıyordu. E, yakın zamana kadar toplumumuz yeni yeni alışılıyor. E, bizler de bu alanda Gülizar Başkanım sağ olsun e, hem kendimizi var etme hem de mesleğe sahip çıkma ve sorunları giderme noktasında böyle bir örgütlülüğe başvurduk.
Bir cümle söyleyeceğim. Ben e, doksan yedi senesinden beri bu işi yapıyorum. Beni açtıkları zaman telefonda ilk önce şey diyorlardı. Oya Bey'le görüşmek istiyoruz.
Evet.
Oya benim buyurun diyordum. Bey'i atlayıp duymazlıktan gelip. Bu sefer konuşma içerisinde tekrar herhangi bir dışarıdan arayan, bir alt inceleme için arayan veya bir şeyden arayan kişi Oya Bey diye başlıyordum. Ondan sonra Oya benim buyurun deyince, aa öyle mi, kadın muhasebe mali müşavir misiniz diye bir tepki alıyordum. Şimdi çok var meslektaşlarımız, daha çoğaldı. O zamanlar da daha azdık herhalde. Ve arkasından da konuşurken yine Oya Bey ağız alışkanlığı diyordum ki ama sesimi duydunuz artık yani ilk yanılmayı da anladım. Ha ağız alışkanlığı pardon. Hitap olarak bile kabullenilmedik ilk zamanlarda. Şimdi nasıl bilmiyorum. Şimdi meslektaşlarım, ben artık duymuyorum Oya Bey sözünü ama evet
E, Hala devam ediyor bence. Evet. Ben duyuyorum, evet.
Hala devam ediyor tabii ama lafınızı kestim.
bu tür şeyleri evet. Ya estağfurullah.
Şimdi bazı eee, müşteriler de kadına daha çok güvenenler de var yani. Allah'tan o duruma da geldi ama dediğiniz gibi hala erkek egemen bir meslek.
Ama finansal konularının yönetiminde bir kadından danışmanlık alıyor olmak, ondan fikir alıyor olmak bazı erkeklerin çok da hoşuna gitmiyor. Ha, ben hallederim, yaparım falan ama sonuçta mecbur kalıp geldiği zaman artık yavaş yavaş E, kadınların bu konuda daha iyi olduklarını kabullenen de var.
Doğru.
Yani benim
Yani.
Aslında evet.
benim mali müşavirim kadın, ben onun için çok huzurluyum, çok rahatım diyen mükellefim de var.
Evet.
Evet, evet,
Ben
Şimdi
evet.
bağımlı çalışan bir mali
artık yavaş yavaş
Değişti bak.
müşavir olarak şöyle bir şey söyleyebilirim size. Ee, dediğiniz aslında başta doğru, hani bir muhasebeci olarak tamam kadın e, evin düzenini sağlayan kişi olarak benim de şirketimin, iş yerimin düzenini çok iyi sağlar ve e, takip eder diyorlar. Ama iş yönetim ve danışmanlık kısmına geldiği zaman bir tereddütleri vardı. Ben mesela ilk başladığımda daha böyle e, sakin yaklaşıyorum.
Hı hı.
Tanıdıkça tanıdıkça güveniyorlar ve şey, tamam biz her şeyimizi sana bırakabiliriz diyorlar. Ama bunu işte biz biraz e, uğraşarak, çabalayarak kazanıyoruz.
Bu anlamda çok iş düşüyor bize gerçekten.
Ama erkek meslektaşlarımız bunu e, hiçbir şey yapmadan direkt hani o tek, takım elbiseyi, kravatı taktıkları anda hiçbir şey bilmeseler de o saygınlığı alarak geliyorlar.
Doğuştan kazanmış gibi oluyor. <laughs>
Ama biz kazanarak almak zorundayız. Öyle bir <laughs> şeyimiz var.
Her alanda olduğu gibi.
Tırnaklarımızla kazıyarak,
Evet, aynen öyle.
Her alanda olduğu gibi.
kazanarak değil, kazıyarak.
Aynen öyle.
Evet, evet.
Kadınlar iki kere mücadele etmek durumunda yani
Evet.
Bir de şu var, bizim en büyük handikaplarımız, ben sabah dokuz akşam altı çalıştım hep.
burada.
A- ama erkek meslektaşı altıdan sonra e, mükellefiyle yemeğe gidiyor, içmeye gidiyor orada
Tabii.
Kafa kol ilişkileri
e,
Aynen.
meşhur.
a- yani orada güzel defterler alıyor, güzel anlaşmalar yapıyor.
Evet. A, tabii tabii.
Siz e, yapamazsınız öyle bir şey yani.
Yapamaz. Hele evli ve çocukluysanız
Tabii tabii.
Ya ben e, mükellef meslektaş ilişkisinde ona da çok onay vermiyorum.
çok zor.
Böyle kafa kol ilişkisinin girdiği şeylerde akşam e, masada, meyhanede kafa çektiğin adamla ertesi gün saygın bir ortamda e, mali konuları konuşamıyorsunuz diye düşünüyorum.
Ben de evet. Hı hı. Evet.
Bu da beylerin, e, erkek arkadaşların yaptığı bir handikap diye düşünüyorum.
Kulağına gitsin. Evet.
Mükellefle belli seviyede olmak her zaman iyidir kanımca arkadaşlar.
Ben de katılıyorum bu konuda size.
otuz seneden beri de bunu yapıyorum. Hiç şikayetçi olmadım, pişman olmadım.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar.
Yani o çok kafa kol ilişkisi de güzel değil.
Hı hı.
Hülya Hanım buyurun.
Ee, şimdi benim önerim e, elbette ki kadınca sorunlarımıza daha çok yer verelim, e, daha çok geniş kapsamlı tartışalım ama e, öncelikle mesleğe girdiğimizde, mesleği icra ederken e, mesleki sorunlar, yani meslekte, yani cinsiyet e, açısından bakmaksızın meslek.